Ben Cumhurbaşkanımıza sesle, sesimi duyurmak istiyorum. Ee, ondan sonra e, bu şeylerin önüne geçsin. Kendisini e, işten yıkmaya çalışıyorlar. Cumhurbaşkanımızı. Bir gün Büyükşehir Belediye Başkanımızı, belediye başkanı oldu olalı Hacı Bebek Mahallesi olarak bir günde bir gün geldik, e, görüşemedik. Bizim yollarımız, ondan sonra e, parkiyelerimiz hiç şey olmadı. Ee, şeye, milletvekilimizin yanına vardık, Habibe Hanım'ın. Dedik böyle böyle. Kendinin bir çiftliği var, çiftliğine varana kadar parke yaptırdı, asfalt yaptırdı. Ondan sonra bize gelince biz varıyoruz, dilekçe veriyoruz. E, bizim şu durumumuz yok. Pekala durumun yok da sen niye belediye başkanı olarak milletvekilimizin çiftliğinin başında duruyorsun da bunu asfalt yaptırıyorsun? Vallahi çok zam geldi. Benim elektriğimi devlet ödüyor bak. Engelliyim. Ee, ondan sonra mı kaç para? yüz kağıt, yetmiş beş kağıdını ödüyor, yirmi beş kağıdını biz ödüyoruz. E bu zamlandı, şimdi hiç ödeyemek. Ben bir engelli aylığı alıyorum. Ben İşkur Müdürlüğü'ne gittim. İşkur Müdürlüğü'nde e, Türkiye İlçe Başkanımız, e, ben de gittim başvurdum. Daha e, şey kurra çekilmedi, on kişinin ismini verdi. Torpil oldu İşkur, İşkur'dan. Bunu ben Cumhurbaşkanımıza sesimi duyurmak istiyorum. Ben bir engelli olarak ondan sonra geçinemez haldeyim. Fonumuz bakıyor bize, Allah razı olsun, bakmıyor değil. Yalnız iş ayrı, şey ayrı. Ama yok. Cumhurbaşkanımızı işten yıkmaya çalışıyorlar. Ben bunu şey yapmak, sesimi duyurmak istiyorum. İsmim de Arif Çetin. Yeniden Meral Hanım geldi. Meral Hanım bir soru sordu. Dedi ki neyine geçiniyorsunuz? Ben dedim altı yüz kağıdına geçiniyorum. Sadece garez olsun diyeni. Ellerine bir güzel kağıtlık şey almışlar. Ee, A yüz bin şeyini. Onu da alıyorlar. E, yüz bin kağıdına geçinebilir mi?
altı yüz lirayla siz geçinebiliyor muydunuz peki?
Geçinemiyorum. Ama bunu garez ettim dedim ben ona.
Anladım.
Ben bunu Cumhurbaşkanımıza duyurmak istiyorum. Ben iş arıyorum. Okulumuza e, AK Parti ilçe başkanları, böyle şey İşkur müdürü benim köyümün okuluna beni koymuyor. Gidiyor yabancısını getirip koyuyor. Belediye başkanlarımız. Torpille iş oluyor. Bu torpilin önüne geçilmesini istiyorum ben. Yolumuz asfalt, şey, kesik kesik. Ondan sonra parkiyelerimiz yapılmadı.
Ondan sonra mı bize yani hiçbir hizmet verilmiyor. beş yüz tane de oy çıkar diyor. Bunu da böyle bilsin Cumhurbaşkanımız. Senede kendine AK Parti'ye beş yüz tane oy çıkar diyor. Hani Hayrettin Bey? Var yok. Sekreteri diyor ki görüşemeniz. Nerede görüşemiyor? Siz onu tanımıyorsunuz ki. Ee, neymiş biz evvelde şey eski belediye başkanımız vardı. Hmm, neydi o adamın adı? Çakallı diyedi. Tez diyeyim dedim, unuttum. Fatih Erkoç. Siz onu tanıyorsunuz iyi. Onun için gelip şey diyorsunuz. Şimdi de gelin bakalım diyor bize. Ha sekreteri. Evet. Bu böyle denecek laf mı? Ben lafımın arkasındayım. İsterse ben içeriye atsın da lafımın arkasındayım. Gerçekleri söylüyorum ben.